Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minimilitia oynayacağız. Ve bugün Minimilitia'da eğlence şeyler yapmaya çalışacağız. Bugün her zamanki gibi oyun oynayıp level kasacağız. Umutlar geliyor. Umutlar, aha, otuz altıncı level çıktı. Major. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenin, çok fena kapışmalar var. Geldik. Dalma ya, dalma ya, dalma ya, şunu al. Sen ne kime sıkıyorsun? Ayıp ya. Abi geçti, ha tamam. Abi pistol'le sıkıyorlar. Bana sataşana sataşırım. Ne ya? Şimdi üç kilo aldım. Hiç kimse kilo alamamış. Şunu alayım. Üst kat, üst kat, benim üst kat. Uf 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 yakıyor. Aldım. Bay bay. Abi al sniper. Gel buraya. Uf, tek attı çocuk bana ha. Arkadaşlar nefesim kesildi. Çok zor bir durumdayım arkadaşlar. Videoyu beğenin. Bu ne? Oo. Aa. Bu hiç canı azaltmıyor. Bunların haberi yok. Yok yok yok. Gel buraya. Hiç canım azalmaz. Ben kalkanım. Ben kalkanım. Azıcık azaldı.
Kalkan aldık, hava atıyoruz arkadaşlar. Al abi. Al abi, geliyor mu? O sniper. Aldı. Tek atıyor arkadaşlar. Aşağıda beni bekliyorsun. Bekleme. Abi kendimi kestim. Abi adam dokuz kilo almış. Ben dört kilo almışım. İnanamıyorum. Çıkmıyorum ben. Ne var çok merak ediyorum. Bunlardan varmış. Ben de diyorum ki bu adam nasıl bu silahı alıyor? Alıyorlarmış. Alıyorlar işte. Bak bak. Bak arkadaşlar ne yapıyorlar. Ama bende roket var ki. Ama nasıl ölmüyor ya? Ama nasıl ölmüyor? Yanına attım arkadaşlar ya. Roketi yapıştırdım ya. Allah'ım ya Rabbim, ben ne biçim bir şeyim ya. Ben böyle bir şey görmedim hakikaten arkadaşlar ya. Abi ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Şu silahla da alayım ya. Üf, yine öldüm. Bomba üst üste atıyorlar. Bunlar da ne biçim şeyse. İkinci mi oldum? Aynen. Ne yapalım? Bir, bir kez daha oynayacağım arkadaşlar. Onu da onu da Icebox'ta oynayayım. Adam var arkadaşlar ya. Ne adam? Adamla yarışacağız. Adam çok fazla. Adam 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 adam. Burada neler var? Kapşonu efsane bir şey. Neyse. Hiçbir yerde adam gibi silah yok zaten. Hakikaten yok. Yok mu?
Abi sapıttık. Aha varmış ya. Ben görmüyorum. Buzun üstünde. Durun. Ha, tamam böyle de. Hem sıkarım hem de pum. Anladınız mı? Aha sıkma olma. Pum. Yok illet adam. Fena artistlendim. Kaşındım. Kaç abi kaç. Ne yapıyorum ben bir bomba almak için ne yapıyorum öyle kaşınıyorum bir şeyler yapıyorum. Nerede bir adam? Nerede bir adam? Üstümde şu anda. Onu kırmam lazım. Böyle ağzını burnunu kırmam lazım. Ağzını burnunu kırmam lazım. Kaşınıyor. Allah. Kaşınıyorsun. Arkadaşlar. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ya? Ne acımasızım. Kendimi öldürme, adamı öldürmek için kendimi öldürüyorum. Böyle şey olmaz ya. Ve silahlarımı da kalmış. Şunu alalım. Uf, bak şu silahta arkadaşlar şöyle bir şey var. Altınıza böyle sıktığınızda kendi canınız gidiyor. Canınız. Kendime sıkıyorum ben ya. Gelme. Bana ne kadar yaklaşırsan o kadar güçlü olursun. Arkadaşlar. Ben de bir şey bulamadım. Bomba attım ya adama. Adamı kaşındırdım. Hiçbir şeyim yok ya. Ben niye kaşınıyorum ama? Bu kaşınmalar ne yapacak bana? Hayır. Bir kilo aldı be. Çok mutlu olmuştur. Arkadaşlar.
Hadi be. Maç bitsin hadi. Arkadaşlar yenmek istiyorum. Bir tane bir silah aldım bu arada elime. Bu silah var ya, tek atıyor. İki vurdum mu gidiyor ya da bilmiyorum işte. Atıyor arkadaşlar. Bu arada desenler, yeni şeyler de gelmiş. Skinler, şimdi onu da göstereceğim arkadaşlar. Videoyu beğenin. Bir dakika. Ya bitti. Şimdi skinleri göstereceğim. Winner. Skinler bunlar arkadaşlar. Ödüller. Gördüğünüz gibi bunlar değişti arkadaşlar. Ben önceki videolarımda başka alıyordum. Şimdi gördüğünüz gibi değişmiş arkadaşlar. Böyle iki tane şey e, her gün, mesela bugün bunu izlersek alabiliriz elli tane. Yarın yüz tane. Ondan sonraki gün yüz elli. Sonra üç tane şey alıyoruz. Günlerce, anladınız mı? Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim ve son olarak şu gelmiş. Ama ben bunu sevmedim. Ben böyle devam ederim. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bay bay.